Limantalya Gayrimenkul 90+7'yi sunar.
Antalya Sektörel'den 90+7'den iyi günler diliyorum. Süper Lig'de 3. haftayı geride bıraktık ve haftayı değerlendirmek için karşınızdayız. Abdullah Tanyolaç'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl bir hafta demeyeyim, çok kısır, keyifsiz, zevksiz bir lig izliyoruz bu sezon galiba.
Evet. Türkiye Ligi'nin gidişatı beraberliklere endeksli.
Beraber biten iki Antalya maçı. Golsüz, pozisyonsuz.
Golsüz ya da 1-1 az skorlu beraberliklerle herhalde futbolumuz uyutuyor veya avutuyor.
Ama bu program yapmak zorundayız. Bir şekilde konuşmak zorundayız.
Evet, evet, evet.
Hocam 3 hafta geride kaldı. Antalyaspor'un 3 maçına bakıyorum. Öncelikle bu maçtan bağımsız söyleyeyim. Trabzonspor maçının ikinci yarısında fena değildi. İlk yarıya göre iyiydi. Konya ve Sivas maçlarının ilk yarısında daha iyi, ikinci yarıda hiç yoktu. Antalyaspor tek devrelik bir takım mı oldu sizce?
Şu gerçeği ifade etmek gerekir. Ben Trabzon maçının yenilgisine yanarım.
Evet.
Yani hani beraberliklerden bahsediyoruz ve kısır skorlardan sonuç alınamayışından ya da galibiyete endeksli oyunun skora yansımamasından dolayı laf ediyoruz ama bir şeyi gerçek olarak ifade etmek durumundayım. Trabzonspor'un keşke deplasmandan çıkardığımız bir beraberlik puanıyla yara almasına neden olsaydık. Çünkü görüyoruz ki Trabzonspor evinde de dışarıda da çok huzurlu bir ortam yaşamıyor.
Hatta transferi maçtan bir gün önce yapan Rizespor deplasmanda yendi.
Evet, yok, farkındalık yaratmak için konuşmuyorum ama Trabzonspor'da maçtan bir gün evvel transfer yapıyor ya da diğer kulüplerimizde.
Antalyaspor'un yapamadığını yaptı.
Bu transfer hovardalığına zaten çok eleştirel bakıyorum.
O ayrı bir konu.
Evet.
Futbolculara verilen para ve karşılığında oynanan futbol %100 farklı.
Evet. Evet.
Hocam Sivas maçı deplasmanda ilk yarıda fena olmayan bir Antalyaspor, hatta ilk 35 dakikada fena olmayan bir Antalyaspor vardı.
Evet.
Larsson'la bir savunma hatası sonucu golü buldu Antalyaspor.
Evet.
35. dakikada Kaluzinski sakatlandı, çıktı ve her şey değişti.
Evet.
Siyahla beyaz kadar değişti. Kaluzinski çıktıktan bir dakika sonra gol yedi Antalyaspor.
Evet.
Bir türlü toparlayamadı. Oraya yığınak yapmak için Erdal rakibi aldı, Ufuk Akyol'u aldı. Çok oyuncu aldı oyuna ama bir türlü o ön alan baskısını sağlayamadı Antalyaspor.
Evet. Topu tutma, topu iyi kullanma maalesef Kaluzinski'de vardı.
Ve pas. Evet.
Sonrasında da bu özelliğimizi yansıtamadık.
İlk yarı ikinci yarı değildi. İlk 35 dakika sonraki bölümü değerlendirmek lazım galiba. Maçı Antalyaspor fena başlamadı aslında.
Evet.
İlerideki presin sonucunda Apin'den Goya'nın hatası sonucu bir gol buldu Larsson'la.
Evet.
İkinci golü de bulabilir miydi bilmiyoruz.
Zaten gole kadar birkaç tehlikeli hatamız var.
Evet.
Yani 10.
Pozisyona giren taraf Antalyaspor'du.
dakikaya kadar birkaç yoklamamız var.
Hı hı. Ancak gol bir hata sonucu geldi.
Evet.
Organize bir atak yok.
Evet, evet.
Net bir pozisyon yok.
Savunmanın ön bloğuna doğru bir top atış ve araya giren Larsson'un da topu fevkalade tutuşu ve değerlendirme vuruşunu yapışı mükemmeldi.
Evet. İlk 35 dakika hocam. Önce bunu yorumlamanızı rica ediyorum.
Evet.
Çünkü Kaluzinski varken başka bir Antalyaspor vardı. O çıktıktan sonra bir mahalle takımı görünümünde ne yaptığını bilmeyen bir takım var sahada.
Evet.
Ne diyorsun ilk 35 dakika için?
Şimdi istediğimiz kadro var mıydı? Sahada vardı.
Buksa hariç vardı.
Evet. Yani bir hücumsuz oynuyoruz, hücumcusuz oynuyoruz zaten. Savunma hattı ve orta saha hattını düşünürsek yani bizim uyum kalitemiz yüksek. Yani artık uyumlu bir kadro içerisinde hareket planı çizmekteyiz. Gerçeği ifade etmek gerekir ki Bünyaminli, Veyselli, Ömerli ve Güraylık savunma hattının rakibi öyle koklayan, rakibe göre önlem alan bir oyun tarzıyla bugüne kadar yürüdüğünü görmekteyiz. Kaluzinski ve Freddy ya da bazı maçlarda bu değişiklikler Erdal olarak gerçekleşti.
Erdal oynuyor.
Bu savunma hattının önündeki kaliteli oyuncularımız. Kim ne derse desin.
Evet.
Ama anahtar faktör Kaluzinski. Yani bu adam oyunu çok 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 iyi hatmeden ve oyunun hem kanat organizasyonlarında olan hem orta saha baskısında olan topu iyi kullanma vasfını elinde bulunduran bir özelliğe sahip kişi olması hasabıyla bize renk katan bir oyuncu. Ön bloğa topu geçirmek, yani üçüncü alana topu, üçüncü bölgeye topu götürmek gerçekleşiyor. Bizim maalesef oranın oyuncusu olmadığını ısrarla söylediğimiz Asobolanga ile maalesef biraz sırıttığımız söz konusu. Erdoğan'ın ve Biçici'nin olumluluklarından bahsedebilirim. Larsson'un forvet arkası halinden bahsedebilirim. İyi olumlu hallerinden. Freddy'nin de Kaluzinski çıkıncaya kadar olumlu işler yaptığının bilincindeyim ve görgüm bunu ifade etmemi gerektiriyor. Fakat dedim ya, bu oyun disiplinin içerisindeki savunma ilkeliliği bizi puana endeksli kıldığı halde maalesef o puanları alamıyoruz. Biraz evvel birlikte paylaşımımızda yaşadık. İlk haftada 3 beraberlik var. İstanbulspor, Konya, Kayseri İstanbulspor Galatasaray, Sivas Samsun gibi müsabakaların 3 maçın beraberliği, İstanbulspor Kayseri ikinci hafta, Antalya Konya, Rize Alanya, Hatay Kasımpaşa, Beşiktaş Pendik ve Ankaragücü Adana Demirspor maçlarının beraberliği takımları sanki ürkek ve puana yatan bir konumda gösteriyor bizlere. Yani önce tedbir amaçlı bir kırmızı noktaları var. Gol yemeyelim ya da yersek de atalım koruyalım tarzında. İşte dün 3 maç oynanmadı. Yine 4 maçın beraberlikle bittiğini görüyoruz. Yani 27 maçın oynandığını görüyoruz. 3 maç erteleme nedeniyle oynanamadı. 13'ünün beraberlikle bittiğini düşünürsek, evet, 3 haftalık toplam çok anormal bir veri çıkıyor ortaya.
Sezon toplamı. %50 hocam.
Çok çok önemli bir veri çıkıyor. Antalyaspor'un da bu savunma disipliniyle rahatlıkla puana yatabileceğini, puana oynayabileceğini, bir puanı kesinlikle kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden de Trabzonspor maçına yanıyorum. Maça gelince şimdi topa sahip olmanız %55'lerle 45'lerle bitiyor ki ilk yarıda 60'lara 65'lere varan bir ölçümüz var. Gol denemelerimizde yani belki bir kısır döngülük söz konusu, özellikle ikinci yarıda Kaluzinski'den sonra gol denemelerimiz eksik kalıyor. Fakat kaleyi bulan bulmayan şutlarda daha etkiliyiz ve atak sayılarımızda da katiyen normalin altına düşmüyoruz tehlikeli ataklarda. Neden gole ulaşamıyoruz? Evet, iyi bir hücumcuya. Yani bu haftanın Haji Wright'ı, geçtiğimiz haftanın Haji Wright'ı skor levhasını değiştiren bir Haji Wright olurdu. Böyle bir oyuncuyu kaybettik. Yerine bulduğumuz oyuncumuz da şu anda sakatlığı nedeniyle sahada değil.
Evet. Hocam Antalyaspor maça savunmanın önünde Kaluzinski, Fredi ile başladı.
Evet.
İkinci yarıya başladığında Erdal ve Ufuk vardı.
Evet.
Yani oraya önlem bir türlü bulamadı. Topu ikinci bölgede, üçüncü bölgeye aktaramadı. Kanatları yayamadı ve ikinci yarıda tek bir şutu pozisyon dahi yoktu.
Evet.
Çok kısır bir maç izlendi. Hatta ben maçı canlı yazıyorum antalyasektörel.com.tr'de.
Evet.
Yazabilecek pozisyon yoktu.
Evet.
O yüzden yani sakatlıkları, kartları falan yazarak izleyenleri boş bırakmamaya çalıştım.
Üzüntü verici. Ama çok değerli bir insansınız, iyi bir yazarsınız. Her zaman usta kaleminize hayranlık duyuyorum. Siz nemin, sıcağın etkili olduğunu öncelikli vurgulayan bir kişiliksiniz.
Tabii ki.
Aynı şekilde biz de futbolcuların değer kaybetmelerinden öte gerçeklerinden, gerçek ifadeyle su kayıplarından veya dengesiz yaşadıkları hava sıcaklığından etkilendikleri kanaatindeyiz ve bu yönüyle de kendimiz birazcık da ruhlarını okşamak durumunda kalıyoruz sporcuların.
Evet, saha içinde kalmaya çalışalım. Diğer bölgelere girmeyelim.
Evet.
Hocam çıkan oyuncular 4 değişiklik yaptı Nuri Şahin. Kaluzinski mecburen çıktı.
Evet.
Fredi, Erdoğan, Aston Malonga.
Evet.
Giren oyuncular Dario Saric, Ufuk Holtman, Van de Streek.
Evet.
Orta sahadan memnun değildi Nuri Şahin belli ki. İsimleri değiştirdi ancak çözüm bulamadı. Sistem değişikliği olabilir miydi? Mesela 4-2-4 sanki bu kadroya daha uygun gibi.
Evet.
Forvetsiz de olsa 4 oyuncuyla birden saldırsaydı belki daha etkili olabilir miydi diye düşünüyorum.
Allah deplasmanda kaybetmemek adına orta saha çokluğunu yarattı.
Hı hı.
Yani Erdal'lı, Ufuklu, Holtman'lı ve Van der Streek'li kadroyu daha çok orta sahayı güvenli tutmak.
Hı hı.
Eğer olabilirse de Holtmann'a aralara sızacak oyunlarda da Streek'in pozisyon rahatlığıyla sonuç alabilmeyi arzuladı. Ama puan geldi, puan kaybedildi. Böyle diye iki hatayla zaten sonuç belirlendi. Söylediğiniz üzere çok öyle benim diyecek pozisyonda yoktu.
Evet. Forvet'te Dario Saric görev yaptı hocam.
Evet.
Bir forvet değil bu adam. Orta saha oyuncusu belli ki.
Evet.
10 numara pozisyonda oynuyor.
Evet.
Başka bir formül, başka bir sistem denenemez miydi?
Denenirdi. Daha böyle forvet arkası oynayacak bir oyuncuyla ve içerileri rahatsız eden kanat organizasyonlarında etkili gelenlere de destek veren veya katkı sağlayan bir oyuncuyla devam edebilirdik. Ve ben bu haftalarda söylüyorum, birkaç genç oyuncu gerçekten denenebilir. Eğer bunu büyük kulüpler yapabiliyor ise Antalyaspor'un da yapmasında yarar var. Hele hele bölge çocuklarından birkaç oyuncunun sahaya atılması bizi çok mutlu ve duygulu kılacak diye düşünüyorum.
Yani Mustafa Erdirman oynasaydı nasıl daha kötü oynayabilirdi? Veya Mevlüthan Ekelik
Ne eksiği vardı diye sorarım. Bunu tabii ki teknik heyet söyler. Şu eksiği vardı. Ama ben biliyorum ki bakın Ömer Toprak verisini elde ettik. Bugüne kadar verimliliğini görüyoruz. Ben çocuklarımızın da genç sporcularımızın da verimlilikleriyle ilgili çok iyi, ciddi detayları öğrenen bir kişiyim. Sizler de keza öyle. Yani birkaç oyuncunun sahaya atılması, ya Beşiktaş atıyor, ne kaybediyor?
Kayseri atarak kazanıyor.
Seyircisi de mutluluk yaşıyor. Kayseri keza öyle ve birçok takımda var bu güzellikler. Biz de bu güzellikleri kulübümüze yansıtmak zorundayız.
Mesela Aston Malonga'nın yerine Ege veya başka bir genç forvet oynasa ne kaybeder Antalyaspor?
Neden olmasın, kazanır bence. Kazanır bence.
Evet.
Arzumuz da bu.
Tabii takımın potansiyeli daha farklı, daha beklenti yüksek olduğu için bunları söylüyoruz. Çünkü 3 maçta 9 puan alabilirdi Antalyaspor.
Evet. Evet.
Çünkü hakikaten kötü takımlarla maç yapıyor.
Evet.
Trabzonspor'un durumunu görüyoruz. Sivasspor malum. Konyaspor formda değil, henüz kazanmadı. 3 maçta 9 puan alabilir, 7 puan kaybetti.
Evet.
Bu yüzden bir çıkış arıyor insanlar doğal olarak.
Muhakkak aramakta durumundayız. Bu hafta tabelası kapalı bir takımla oynayacağız. Evimize Kayseri geliyor.
Bence işte bu yenilikleri yapalım ki birazcık da hücum yönüyle zenginleşelim, sonuç alalım diye düşünüyorum.
Evet hocam, Adam Buksa bu maçta oynayacağı açıklanmıştı. Nuri Şahin yine risk etmek istememiş.
Normal.
Kayseri maçına saklamış. Ama Kayseri maçında oynuyor eğer yeni bir sakatlık yaşamazsa. Ancak Antalyaspor için kötü bir haber. Kaluzinski en az 4 hafta yok. Belki daha fazla yok görünüyor.
Evet.
Sol diz yan kaslarında ve diz yan bağlarında sorun var. 4 hafta kesin yok. Şöyle 8. haftadan sonra bir milli maç arası daha var. 9. hafta Antep maçında oynaması bekleniyor.
Bir literatür taradım dün itibariyle.
Ama
Dünya liglerinde sakatlıkların bu dönemde çok olduğu ile ilgili.
sezon başlarında.
Sezon başı anlamında. Bu sezona sari konuşuyorum.
Hı hı.
Bunun acabası ile ilgili tabii iklim formasyonunu düşünüyorsunuz. Yoğun bir tempoyla işte Dünya Kupası'ndan sonraki dönemde bir liglerin hızlandırılmış halini yaşıyorsunuz. Acaba etken mi, etkili mi diye değerlendirmelere baktım. Otoritelerin birçoğu hem iklimin hem de Dünya Kupası'nın o verdiği program sıklığının etkin olduğunu ifade eden bilgilerini de okudum.
Tabii konuştuğumuz takım Antalyaspor olunca bu daha dikkat çekiyor. Çünkü geçtiğimiz sezon 8-10 oyuncu hep sakattı. Bu sezon Buksa 2 maç oynamadı. Şimdi Kaluzinski 4 maç yok. Sezon başı yine bir sıkıntım var kamplarda, hazırlık dönemlerinde. Bunu düşünüyor insanlar. Çünkü geçtiğimiz sezonun bir travması var.
Evet, uyum sürecinde böyle şeylerin yaşanabildiğini ikimiz de konuşmuştuk. Çünkü yeni oyuncularla müteşekkil bir kadro oluşturduk.
Hı hı.
Yeni oyuncuların da uyum sürecinde kendini zorladıkları ya da uyum sürecinde rahatsızlık yaşadıkları gerçeğinden hareketle bazı sıkıntılar yaşamış olduğumuzu düşünebiliyorum.
Evet, Kaluzinski hocam Polonya milli takımın teknik direktörü Fernando Santos tarafından takip edilen bir isimdi. Büyük ihtimalle davet alacaktı. Çok şanslı bir sakatlık yaşadı şu anda.
Vallahi böyle talihsizlikler yaşanıyor.
Yaşı daha 20. Evet.
Çok önemli bir oyuncu. Biz de geldiği haftadan, geldiği günden beri olumluluklarından bahsediyoruz. Bir de seyrederken de zevk aldığımız bir stile sahip.
Evet.
Çalışkan, üretken bir yapı var kendisinde. Dilerim en kısa sürede sahalara döner. Bir de güçlü bir bünyesinin olduğu görülüyor. İnşallah derlenip toparlanıp Antalyaspor'umuza fayda getirecek hali yaşar.
Hocam Kaluzinski'nin oynayamayacağı maçlar var. 2 milli maç arasında 4 hafta. Fenerbahçe ve İstanbulspor'u deplasman, Samsun ve Galatasaray ile içeride.
Önemli.
Şimdi Kayseri maçının önemi artık çok daha ön plana çıkıyor.
Önemli.
Sonraki 4 maçta Kaluzinski de olmayacak. Kritik bir haftaya giriyor Antalyaspor.
Bu ekibe heyecan verecek bir unsuru teknik heyetin yakalaması lazım. Kaluzinski negatifiniz şu anda. Olumsuzluğu böyle yüreğimizde Etkileyici bir faktör olarak yansıtan bir durum. Ama yani bir genç oyuncunun sahaya atılması ve böyle inanılmazı başarması bizi hepimizi mutlu eder diye düşünüyorum. Kayseri maçı böyle bir maç olabilir.
Ama Kayseri'nin formu da ortada.
Kayseri'nin formu ortada. Belirli adamları var. Gerçekten Ömer'in, Veysel'in, Thiam için bir tedbir alabileceklerini düşünüyorum. Yani takım, bizim takımımızda şu anda savunma hattı ile ilgili ve orta saha hattı ile ilgili zenginliğimizle ilgili açık ve kalecimiz de çok çok iyi. Bir offside pozisyonu var.
Evet.
Bir kurtarışı var. Offside'da sonra tecziye edildi. Kurtarışı, yay üzerinden vuruş, çıkarışı falan. Leyte güven veriyor. Golde de bir şey yapamazdı. Ve bence savunma hattımızla ilgili sıkıntı yaşayacağımıza ihtimal vermiyorum.
Hocam savunma dediniz. Bünyamin'in yedeği Mert Yılmaz.
Evet.
Güray'ın yedeği Erkan İyibil veya Erdoğan bazen sol bekte oynayabiliyor.
Evet.
Stoperlerin yedeği Naldo hazır değil. Sezon başı kamp yapmadığı için birkaç hafta daha yok.
Evet.
Savunmanın ilk 11'i belki bir yere kadar tamam ama yedekler anlamında mesela Bünyamin sakatlansa Mert'ten başka yedek yok şu anda.
Kabul ediyorum ama
Mert de geçen yıl Bursaspor'da oynayamadı.
şöyle yani sorumluluk alırsa bence bütün oyuncularımız görev yapıyor. Hatırlayın bir pozisyonu. Bünyamin'e çok büyük değer veriyoruz.
Evet.
Rodriguez orta saha baskısında iki oyuncumuzun arasından çıktı. Kalemize kadar misafir sanatçı değildi yani.
Evet, evet. Veysel'le Bünyamin'i geçerek
Tabii tabii hepsini doladı ve geldi. Yani ben inanıyorum Bünyamin oynayacaktır. Görev ve sorumluluk bilinciyle iş üretecektir. Ama Mert'e de sorumluluk verildiği zaman, yani geçtiğimiz yıl Cemali'ye verdik, ne kaybettik?
şu an Başakşehir'de oynuyor.
Oynuyor. O zaman Mert de görev alabilir, Eyibil de görev alabilir diye düşünüyorum.
Evet. Hocam ligin genel kalitesi, harcanan paralar, yapılan transferler, oynanan futbol ve az önce bahsettiğiniz 27 maçın 13'ü berabere bitmiş.
Evet.
Bunlar 1-1 ve 0-0. Gol yok, pozisyon yok.
Evet. Evet.
Birkaç takım var farklı görünen.
Evet.
Buna Kayseri'yi, Rize'yi, birkaç takım daha ekleyebiliriz.
Evet.
Ancak diğer takımlar çok kötü. Yani geçtiğimiz sezonun çok daha gerisinde gibi izlenim ediniyor insan. Ligin kalitesi nereye gidiyor sizce?
Dürüst olmak zorundayız. Büyük paralar harcıyor muyuz? A'dan Z'ye kulüp ismi vermeye gerek yok. Büyük küçük.
Evet.
Hani Türkiye tabiriyle konuşuyorum. Herkes delicesine para harcıyor mu?
Harcıyor.
Son dakikada bile sahaya çıkarılması için yani maçın kadrosu belli, neredeyse forma giydirip oynatacak düzeye geldik. Yani bu kadar fütursuzca, gereksiz harcamalarla Türk çocuğunu bir kere önemsemiyoruz. 3 kıstasla, 3 Türk oyuncuyla biz sadece göstermelik bir dizayn, bir planlama içindeyiz.
Evet.
Yani bu kadar yabancının yakın gelecekte çöplük haline alacak futbol liglerimizde hüküm sürmemeleri gerekir. Futbolunda evet iyileri çok da güzel şeyler yapıyor. Alkışlamaz mısınız Abubakar'ın golünü?
Alkışlamaz mısınız Icardi'nin golünü? Ya da golcülerden değil sadece savunma hattında iş yapanları, kalecilik nasıl, Muslera'yı alkışlamaz mısınız?
Kaleci'yi söyledik şimdi.
Leite'yi alkışlamaz mısınız? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz kendi oyuncularımızdan da bahsediyoruz tabii ki. Daha iyi futbol görmek zorundayız. Bu kadar deli bir paranın, bu kadar çılgınca bir havuzun oluşturulduğu futbol potansiyelimizden daha iyi ürünlerin çıkması gerekir.
Çıkması da lazım.
Lazım, mutluluk duyarız. Ya biz tamam Molde'yi yeniyoruz, biz Maribor'u yeniyoruz diye hepsini yenebiliriz. Birçok takımı sürklase edebiliriz. Bunlar da zaten adı yeni duyulan kulüpler olarak neşrediliyor basınımızda. Ama biz artık çağın ötesine geçenlere rakip olmalıyız. Futbolumuzu da bir level değil, birkaç level üste çıkarmak durumundayız.
Evet. Hocam diğer bir Antalya ekibi Alanyaspor. Bu hafta yine beraberlikle tamamladı.
Evet.
3 maçta 5 puan yaptı ve Hatayspor'la berabere kaldı.
Evet. Evet.
Beklenti daha yüksekti Alanyaspor'dan. Çünkü Hatayspor'un durumu malum.
Evet.
Ligin en zayıf halkalarından birisi şu anda.
Evet.
Hatta maçtan sonra Volkan Demirel de Alanyaspor hak etmişti galibiyeti. Şansımızla bir puan aldık dedi.
Doğru.
İyi oyunu oynadı belki Alanyaspor.
Evet.
Bol pozisyona girdi. Hatta bir gol attı, offside olarak iptal edildi VAR uyarısıyla.
Evet.
Oyun anlamında fena değil ama skor anlamında biraz geride kalan Alanyaspor vardı. Çünkü rakibi çok zayıftı. Yani Pendik, Hatay bunları ligin en alt takımları olarak kabul edebiliriz. Evde 1 puan. Daha önceki iç saha maçında Başakşehir yenmişti. Geçtiğimiz hafta Rize'yi de deplasmanda berabere kalmıştı 10 kişiyle ki o iyi bir skordu belki de. Ama Hatayspor beraberliği herhalde pek tatmin etmedi insanları.
Evet. Mutlu olmak istiyorsanız kazanacaksınız.
Tabii ki.
Ha, puan puan mıdır? Puandır tabii ki. Fakat bu kadar savunma bloğunun oturduğu, kalecisinin özgüveninin arttığı bir atmosferden çok daha bir skora dönük bir oyun beklenmeli. Çünkü hücum hattı klasik bir hat. Yani Efecan'la işte yine son saniyede veya uzatma dakikalarında iptal edilen gol geliş ve gelişmesi bakımından düşünüldüğü zaman fevkalade bir goldü. Yani oyun konsantrasyonu çok yüksek bir, iki yönlü oynayabilen bir Balkoveç'te Efecan'ın hücuma getirdikleri toplarla çok fazla gol kaçırdıklarını görüyorum. Topa sahip olmanın %60'a 40 bittiğini görebiliyorum. Rakibe 5 gol şansı veriyorsunuz, 15 gol atağı yapabiliyorsunuz, gol denemeleri. Ataklarınız 116'ya 70'ler civarında, 120'ye 70 büyük rakam. Tehlikeli ataklarınız yarı yarıya bile değil, 3'te 1 nispetinde. Yani Alanyaspor gol atmalıydı. Köşe vuruşu yapıyorsunuz 9, Rakibe bir veriyorsunuz. Rakibin bir atağı da gol olacak. Ne? Hayır. Alanyaspor'un gol atması gerekirdi. Golden sonraki fevri tavırları desteklemiyorum, eleştiriyorum da. Yine işte biraz evvel geçtiğimiz programlarda da değerlendirme yapmıştık. Bu kadar bol sarı kartın görülmesi yoksa futbolcuya dayalı bir sistematik mi var? Yani söz mü geçmiyor acaba diye bir kaygı veriyor içime. İfade etmem gerekir ki her hafta 3-4 sarı kartın görüldüğü ki bu haftada 4 tane sarı kart var. Hele maçın son bölümünde. Evet gol sayılmayabilir. VAR'a takılan golde de ön blokta bir oyuncunun gerçekten topun son oynandığı anda rakip kaleye veya rakip hattın ötesine geçtiğini görebiliyoruz. Gol iyi bir vuruş, harika bir vuruş Balkovec'in ortasında. Ama sarı kartlar beni çok rahatsız ediyor.
Alanyaspor için her hafta bunu söylüyorsunuz.
Çok rahatsız ediyor. Yani bir oyuncunun 3 tane sarı kartı oldu Yusuf'un 3 maçta. Furkan'ın da herhalde 3 mü 2 2 ya da 3.
2 veya 3.
Ya yakışmıyor yani.
Ömer Erdoğan takım olarak, Ömer Erdoğan takımı oluyor Alanyaspor şu anda, ancak oyun anlamında gelişirken bu anlamda açık veriyor sanki.
Evet.
Biraz sinirlerine sahip olamıyor.
Bu bir çok ciddi bir defo. Yani çok ciddi bir gerginlik. Neden olduğu kanaati sadece kanaat olarak kalır. Dedim ya, acaba futbolcu söz mü dinlemiyor ya da agresif mi ya da bir sıkıntı mı var kulüp içerisinde? Olmamasını diliyorum ve öyle olduğunu da düşünüyorum yani.
Hocam geçtiğimiz sezon Alanyaspor'un en zayıf karnı savunmasıydı.
Evet.
Furkan Fatih ikilisi çok hata yapıyorlar oyun kurarken.
Evet.
Bu sezon savunma oturmuş gibi görünüyor. Çok hata yapmıyorlar.
Kaleci geldi, Augusto geldi. Furkan hadi klasiği. Yusuf efendim.
Aliti oynuyor. Aliti stoperde.
Aliti geldi. Yani o blokta bir de klasikleşen bir dilimizden de sürekli maç kadrosu saydığımız vakit hemen çıkıverecek isimler var.
Evet.
Alışmışız artık. Ertuğrul da güven veriyor. Ben benim diyor yani. Zaten iyi bir kaleciydi ligin. Novais bu takımı tanıyan bir adam. Richards aynı keza öyle. Efecan Cenvir, Tayfun. Tayfun olumsuzdu ilk yarıda zaten, sonradan da oyunda değişiklik aldı hoca. Anderson ile devam etti. Yani bu kadar iyi bir oyunun sonuçlanması gerekirdi, taçlandırılması gerekiyordu. Ben kadronun daha iyiye gittiğini düşünüyorum. Ama tabii büyük maç, küçük maç seçerler mi bilmem ama bu hafta Pendik deplasmanının da cumartesi günü 2 Eylül'de önemli bir ölçü olacağını ifade edebilirim.
Tabii Alanyaspor'un bu sezon başı için fikstür avantajı var diyebiliriz. Daha zayıf takımlarla oynuyor.
Muhakkak.
Rize, Pendik, Hatay. Daha Alanyaspor'un seviyesinin altında takımlar.
Ama kabul ediyorum. Rize Trabzon'u yendi.
Evet.
Pendik Beşiktaş'ta berabere kaldı. Hani seviye derken bir şeyleri de görmekte yarar var. Herkes herkesi yenebilir. Geçtiğimiz sezonda bunu tekrar etmiştik. Bu sezonda da bunu söyleyebilirim. Yani birazcık farkındalık yaratan takımlar zirveye koşarlar. Diğerleri arasında ciddi bir yarış olur diye düşünüyorum.
Hocam Alanyaspor'un en önemli transferi Novais'ti bana göre.
Evet, evet.
Maç sonu açıklamasını izleyebildiniz mi? Ligin kalitesi belli ancak hakemler bu kalitenin çok altında diye ağır bir cümle kullandı.
Evet.
Bunun bir yaptırım olur herhalde.
Vallahi önce kulübün,
Yani hakemlerin çok kalitesiz olduğundan bahsetti.
ya biz de söyleyebiliriz bunları. Herkes söyleyebilir. Yani iyi maç yönetmemek, standardı yakalayamamak adına. Nitekim söylüyoruz da. Ama bunu futbolcu bunu söylüyorsa kalitesini ortaya koyacak. Novais hakikaten bu takım vazgeçilmezdi. Lefer, onlar hepsini bahsettik. Ama önce siz hünerinizi göstereceksiniz. Ben yazık oluyor. Yani bu ifadelerle zaman kaybediyoruz diye düşünüyorum.
Hocam ligin diğer Antalya takımı Serik Belediyespor maçlarına başladı. İlk maçı 1-0 kazandı.
Evet.
Üçüncü lig daha henüz başlamadı. Haftaya bu maçları değerlendiririz. Süremiz...
Kırmızı grupta Ispartaspor evinde Somaspor'a yenildi.
Evet.
2-0 gerideydi. Son dakikaları bayağı heyecanla geçti. 2-1 oldu ama beraberliği yakalayamadılar. Evinde kaybetti. Serik'te yine bölge takımı Afyonspor'u 1-0 yendi.
Afyon'u.
İyi bir başlangıç kabul ediyorum. Beyaz grupta da Serik'in galibiyeti inşallah önümüzdeki haftalarda daha iyi neticelere başlangıç olmuş olur.
Peki hocam teşekkür ederim. Programın sonuna gelmişiz.
Çok çok teşekkür ederim.
Haftaya futbolun kalitesini konuşuruz. Program yaparız inşallah.
İnşallah.
Bol gollü çekişmeli maçlar konuşuruz.
Hepimizin arzusu bu.
Diyerek programı son veriyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Limantalya Gayrimenkul 90+7'yi sundu.